Merhaba gençler. Şimdi sıra kime geldi? Alkenlerde izomeri bölgesine. Peki hocam bu adamların izomerisi nedir?
Maşallah alkenler de bitmiyor.
Değil mi? Bitmiyor. Uzun. Gitgide uzatıyoruz. Aslında isimleri birbirine benziyor da onlar. Alkan, alken, alkin devam ediyoruz gençler bunlarda. Sadece ufak ufak bir tane harfi değiştirerek devam ediyoruz.
Ben bile karıştırdım hocam.
Değil mi? Bunlar Balkenler oldu değil mi senin için? <laughs> Alkanlar da Balkanlar da bunlar da Balkenler oldu. Şimdi arkadaşlar Balkenlerden devam edecek olursak ne diyoruz? Bunların bağlanma şekilleri aynı. Uzaydaki yönelimleri farklı olan izomerlere stereo izomerlik denilecek. Stereo izomer geometrik ve optik izomer olmak üzere iki kısımda incelenen bir izomerliktir. Yani bunlar arkadaşlar şöyle diyoruz. Yapısal özellikleri açık durduğunda da aynı gibi olacak ama bir şeyi değiştireceğiz. Yani geometrik şekli uzaydaki yönelimini değiştirmiş olacağız. Bunda zincir dallanmadaki gibi konumdaki gibi farklılık yapmayacağız. Yönelimlerini farklı yapıyoruz. Birini yukarı biri aşağıya doğru çekerek bir izomerlik oluşturacağız. Peki nedir bu? Geometrik izomerlikte diyoruz ki karbon atomlarında karbon-karbon tekli bağın etrafında sürekli gruplar dönmektedir. Mesela bunun çevresinde hidrojen varsa hidrojen döner, karbon varsa karbon döner, rahatlıkla hareket edebiliyor. Ancak alkenlere geldiğin zaman şu pi bağı var ya, bu meret. Bu meret yüzünden rahat bir hareket yapamıyorlar. Rahat hareket yapamıyor, olduğu gibi kalıyor. Olduğu gibi kalınca bu sefer farklı bir özellik ortaya çıkarttı. Dedi ki neyi çıkarttı? Mesela bunun sudaki çözünmesini farklı hale getirdi. Sonra bir baktık erime kaynama noktasını değiştirdi. Bir dakika dedik hocam, yapı aynı yapı. Her şey aynı. Sadece pi bağın çevresinde hareket edemediğinden dolayı bazı özellikler değişti. Onun için de yeni bir özellik türü, yani izomeri türü ortaya çıkarttık. Biz bu izomeriyi de cis trans ya da bunu cis diyorlar arkadaşlar. Cis trans izomerisi şeklinde karşımıza gelecek. Nedir bu? Şimdi pi bağı içeren bir karbon atomu olmamız şartı var. Bak bu olacak. Bunun çevresinde eğer ki gruplar ne olduğunun bir önemi yok. İki tane aynı, iki tane aynı grup. Bak gruplar şu şekilde yan yana geldiyse hangi harfi çizdim? C harfini. İşte biz buna cis izomerisi adını vereceğiz. Tamam mı? Ne şeklindeyse bak. Aynı gruplar yan yana, aynı gruplar yan yanaysa cis izomerisi adını alacak. Peki hocam gruplar şöyle oldu. Bu sefer x'ler şöyle karşılıklı çapraz gitti. Bak hangi harfi çizdim gibi oldu? T harfini çizdim gibi oldu değil mi? İşte buna da trans izomerisi diyeceğiz. Trans. Mevzu nedir? Pi bağını göreceğim. Pi bağının çevresindeki gruplara bakacağım. Gruplar aynı yönelmediyse şöyle C harfini çiziyor gibi oluyorsam cis.
Eğer ki şöyle çapraz yönelmede ise T harfini çiziyor gibi olacağım. Trans izomerisi şeklinde karşımıza gelecek. Peki hocam bunlardaki özellik ne? Gruplardan sadece iki tanesi bile aynı yönde yakaladığın zaman buna cis dersin. Sıkıntı yok. Ya da sadece hocam iki tanesi bile şöyle zıt yönlü gelirse buna da trans deriz. Tamam mı? Yani diğerleri farklıysa hocam olmaz mı? Benim için sıkıntı değil. Sadece iki taneyi bile aynı yönlü yakalasam buna cis, iki taneyi bile çapraz yönlü yakalasam buna da trans izomerisi adını veriyoruz. Şimdi bunun asıl mevzusu şurada olacak. Hocam cis trans ben kimlere uygulayacağım? Yani kimler cis trans değildir? Kural 1. Pi bağını seçtim. Pi bağının çevresindeki grupların A, B, C, D dördü de farklıysa burada cis trans izomerisini uygulayamazsın. Gitti. Dördü de farklı olmayacak. Başka hocam grupları seçeceğim. Bak pi bağının çevresindeki aynı karbon atomu iki tane aynı grup bağlıysa, bak aynı karbon atomuna iki tane aynı grup bağlıysa cis trans izomerisi göstermez. Gitti. Geldim diğerine. Hocam yapıya baktığımda 3 tane aynı grup varsa ki zaten aynı karbon atomunda 2 tane dolaylı olarak aynı grup bağlıyorsun. Burası cis trans izomerisini göstermeyecek. Tamam. Kimlerde görülmeyeceği çok önemli. Sana mesela bir soru soracak, şöyle diyecek. Aşağıdaki yapıların hangisinde cis trans izomerisi görülmez diyecek. Demek ki 4 grupta farklıysa cis transı göremezsin. Eğer ki aynı karbon atomunun 2 tane aynı grup bağlıysa cis trans gözükmez. Eğer ki 3 tane aynı grup varsa gene cis transı göremezsin. Yani bunlar bizim şartlarımız arasında yer alacak. Peki hocam ne gibi bir şeyden bahsedeceğim? Etilen yapısına baktığımızda hocam çift bağ yakaladım. Çevresine baktım. Aynı karbon atomuna 2 tane aynı grup bağlı. O zaman cis trans izomerisi görmem. Geldim. Bak propen dediğimiz yapı 1, 2, 3 karbonlu yapımız. Hocam pi bağını yakaladım. Bak farklı farklı ama şuraya bir bakın. İkisi de aynı. Hocam o zaman cis transı göstermez. Diğerine bakalım arkadaşlar. Bir büten demiş. 1, 2, 3, 4 karbonlu. Benim için önemli olan ne? Pi bağını içeren yapı. Aynı karbon atomunun iki tane aynı grup bağlı. O zaman cis transı göremezsin. Kısaca şöyle diyebilir miyim? Pi bağı birinci karbon atomundaysa cis trans gözükmez. Bu kadar. Niye? Çünkü birinci ise mecburen iki tane hidrojen bağlamak zorundasın. İki tane hidrojen yani aynı grup bağlı olduğu için cis transı göremezsin bunlarda. Tamam mı? Şartımız bu şekilde karşımıza gelecek. Peki hocam özelliği nedir bunların? Cis trans izomerinin fiziksel özellikleri farklılık gösterecek gençler. Ne gibi? Erime noktaları, sudaki çözünmeleri, yoğunlukları, bunlar farklı özellikler gösterecek. Cis trans izomerinin polaritesi, daha doğrusu cis izomerinin polaritesi daha yüksek olacak. Neden? Şöyle bir bakın. Cis izomerine baktığımızda hocam bunlar aynı yönlü ya. Cis diyorum. Dengesizlik var değil mi? Mesela şuradan doğru böldüğünüz zaman aşağıya doğru bir dengesizlik var. Şu ortadan ikiye bölmeyeceğiz. Aşağıya doğru böleceğiz gençler. Bir dengesizlik var. Ama trans için şöyle bir bölme yaptığınız zaman arkadaşlar Şurası bu arada bir saniye. Şurası hidrojen olacak. Buraya yanlışlıkla klor eklemişiz. Burası hidrojen olsun. Çünkü aynı bileşiği çizeceğiz. Hidrojen olduğu zaman şöyle bir bölme yaptığımda bu sefer ne oldu? İkisi aynı. Bak aynı çekim kuvvetlerine sahip yapılar gibi oldu. Burası daha ne şekilde? Aynı çekim kuvveti olduğu için apolar. Cis farklı çekim kuvveti olduğu için polar özellikte gözükecek. Bu yüzden cis izomeri transa göre arkadaşlar sudaki çözünürlüğü daha fazladır. Cis izomerin kaynama noktası 60 dereceyken transınki 47. Daha düştü. Neden? Çünkü bu adamın polaritesi daha yüksek. Kime göre? Trans dediğimiz yapıya göre. Tamam. Yani cis'i polar gibi düşün. Transı da apolar gibi düşün. Cis polar, trans apolar. Cis polar, trans apolar aklından çıkartma. Bu bilgiyle çok soru çözebileceğiz. Peki kim gibi duracak? Mesela şöyle ikiz çocuklar gibi de gösterebiliriz.
Hocam.
İzomer dediğimiz yapı aklımızda kalma mevzusu. Arkadan baktığımızda ne? Aynı. Yani kapalı formülü aynı. Açık formülleri ne bunların? Farklı. İşte biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? İzomer demiş oluyoruz. İzomer dediğimiz mevzu bu. Arkadan baktığınızda ikisi de aynıdır. Nasıl sevimli duruyorlar değil mi?
Çok iyi ya.
<laughs> Şimdi kapalı formülü aynı, açık formülü farklı olan yapıları o zaman ne ismini verdik biz arkadaşlar?
Gerçekten çok iyi.
İzomer adını vermiş olduk. Böylelikle aklınızdan çıkmaz inşallah.
Aynen.
Peki devam edelim. Peki hocam şimdi kimden bahsedeceğim? Sikloalkanlardan bahsedeceğim. Hatta bir saniye bundan bahsetmeden önce bir tane de bir örnek vereyim mi? Bir isimlendir. Diyeceksin ki hocam hiç isimlendirmediniz hiçbir şeyi. Şöyle bir yapıdan bahsedelim. CH3 dedim. Geldim şuraya C dedim. Çiftli bağ dedim. C dedim. Şuraya geleyim. CH3 diyeyim. Şuraya kim gelsin? C2H5 gelsin. Şuraya da kim getiririm? Hidrojeni getiririm. İsimlendirmesi nedir dedim. Kural 1. Cis mi trans mı karar vereceğim. Pi bağının çevresindeki gruplara bakıyorum. Hocam CH3'ler aynı ama ters yönlü olduğu için buna trans izomerisi diyeceğim. Transı yazdım. Tiremi çektim. Bu adamı isimlendirirken en uzun karbon zincirinde numara vermeye başlayacağım. Şöyle numara vereyim. Şimdi en uzun karbon zincirine 1, 2, 3, 4, 5. Peki dallanma yok. Şurada var ama pi bağı daha önce olduğu için 1 numarayı buraya getirdim. 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara geldi. Burası ne oldu? Dal yapısı oldu. Dal nerede? 3. karbon atomunda. O zaman 3 metil dedik mi buraya? 3 metil dedim. Tiremi çektim. Kaç karbonluyum? 5 karbonu pentandı. Hocam bu penten olacak. Ama nerede bağlı? 2. O zaman 2 penten diyeceğim. Penten şeklinde isimlendirmem geliyor. Yani yapının isimlendirme şekli aynı gençler. Hiçbir şey fark etmiyor. Hatta genelde bunu düz bir formda da yazabiliyorlar. Şöyle diyecekler. CH3, CH çift bağ, C diyecekler. Şuraya getirip CH3 diyecekler. Şuraya getirdiğimde C2H5 dedikleri yapı gençler normalde. Bu yüzden cis trans var mı deyince yapıdaki direkt şuna bakmaya çalışın. Hocam karbonlar arasına bakıyorum. Çift bağının olduğu yer. Hidrojenin bir tanesi silin buradan. Deyin ki hocam buradaki hidrojeni sileyim. Alta çekeyim hidrojen diye. CH3, C2H5. Eğer ki bu CH3'ler ters yönlüyse trans, aynı yönlüyse ne olacak? Cis izomerisi şeklinde geliyor. İsimlendirme tamamen aynı. Sadece şuradaki Cis ya da trans dediğimiz kelimeyi değiştiriyoruz. Başka hiçbir numarası yok gençler. Unutmayın, birinci karbon atomundaysa cis trans izomerisi görünmez, incelemene gerek yok. Çünkü aynı karbon atomunda iki tane hidrojen bağlı olmuş oluyor. Peki. Şimdi nereye geldik? Sikloalkenlerin adlandırma bölgesine geldik. Burada ne diyeceğim? Sikloalkenleri adlandırırken tıpkı sikloalkanlardaki gibi önlerine siklo önekini getireceğim. Peki hocam genel formül ne? CnH2n-2. Hocam bir daha çıkmış. Neden? Alkanın genel formülü neydi? CnH2n artı 2 değil miydi? Şimdi diyorum ki yapı alkense 2 tane hidrojen çıkar. Tamam. Yapı halkalıysa 2 hidrojen daha çıkar. Yani yapıdan toplam 4 tane hidrojen çıkınca hangi formül oldu? CnH2n-2 genel formülüne sahip oldu. Bu yüzden genel formülü ezberlemeyin gençler. Alkanı bilseniz yeter. CnH2n artı 2 hocam. Yapıya bakarım. Pi bağ varsa 2 hidrojen çek. Hocam bir tane daha pi bağ var. O zaman 2 tane daha çek. Bir tane halka var, 2 tane daha çek. Tamam mı? Mantık bu şekilde ilerliyor. Peki isimlendirme nasıl olacak? Yapıda bir tane sadece pi bağ var. Yerini göstermeme gerek yok. Bu adam neydi? 3 tane karbondan oluşuyordu değil mi? Siklopropan yapısıyla. Pi bağ var. O zaman bunun ismi ne oldu? Siklopropen şeklinde karşımıza gelecek. Yani alken olduğunu söyleyelim. Hocam yapıya baktım. Bir tane dal var, bir tane pi bağ var. Artık numara vermek zorundayım. Peki nasıl numara vereceğim? Hocam şöyle gidelim mi? Bakın 1 numara, 2 numara, 3 numara diyeyim mi? Diyemezsin. Şart ne? Pi bağını önce söylemem lazım. Tamam hocam söyledik. Hayır. Pi bağını araya almanız gerekiyor gençler. O yüzden böyle numara veremezsin. Peki nasıl vereceğim numarayı? Şunları sileyim hemen. Şu ikisi gittikten sonra numaralar şöyle gelecek arkadaşlar. Bir numara buraya geldi ya. Mecburen 2'yi buraya, 3'ü buraya demek zorundayım. Mecburum. Peki okurken ne diyeceğim? Hocam 3 metil dedim. 3 metil. Siklopropen ya. Bağın yerini göstermeme gerek var mı? Gerek yok. Niye? Zaten mecburen biri ona demek zorundasın. Şart bu. O zaman ne diyorum? Siklopropen şeklinde karşımıza gelecek. Geldim hocam, iki tane dallanma var. Bu sefer ne yapacağım? Bak mantık ne? Dallanmanın en küçük olacağı yere geleceğim ya. O halde 1'i buraya demem mantıklı. 2'yi buraya diyeyim, pi bağını içeriye alayım. Daha sonra 3 de buraya gelsin. Okurken ne diyeceğim arkadaşlar? 1 etil, 1 etil. Tiremi çizdim. 3'te kim var? Metil var. 3 metil. Siklopropandı. Alken oldu. Yerini söylememe gerek yok. Siklopropen olacak. Siklopropen. Hocam peki yerini söylesem yanlış mı olur? Yanlış olmaz. Ama gereksiz görünür. Tamam mı? Yani gerek yok zaten, bir zaten oraya alacağını söylemiş olursun. Peki geldim şimdi 4 karbonlu yapıya. Adı nedir? Halkalı bütandı. Nasıl bütan diyeceğim? Siklobütan. Siklobütan Bütan değil de ne diyeceğiz arkadaşlar? Büten. Niye? Çift bağ var. Siklobüten yapısı oldu. Hocam bu sefer iki tane pi bağ var. Numara vereceğim. Bak araya alacağım. 1 dedim, 2 dedim, 3 dedim, 4 dedim. O halde bak geçtiğim yerleri söylüyorum. 1 virgül 3 demem lazım. Ne diyeceğim? Şimdi çok dikkat edin. 2 tane pi bağ var. 1,3 siklobütendi ya. Ama 2 tane var. Bütadien olacak o zaman. Siklo büta dien gelecek. Bu yapıya 2 tane alkenin bağlı olduğunu gösterir. Bu yüzden dien, trien gibi yapılarla söyleyeceğim. Geldim bu tarafa. Hocam etil grubu var, metil grubu var, pi bağı var. Nereden başlayacağım? Pi bağını almak zorundayım. Peki nasıl başlayayım? Şuradan başlasam 1, 2, 3'te metile giderim. Alfabetik öncelik etilde olduğu için nereye gitmem daha mantıklı? Etile gitmem. O halde 1'i buraya demek zorundayım. 2 dedim, 3 dedim, 4 dedim. Okurken ne diyorum? Hocam 3'te etil var. 3 etil. 4'te kim var? Metil var. Siklo ne diyeceğim arkadaşlar? Büten diyeceğim. Siklo büten olarak karşımıza gelmiş olacak. Geldim alttakine. Bu sefer 5 karbonlu yapım var. Yani pentanım. Nasıl pentanım? Siklopentanım. Pi bağı var. Siklopenten oldu. O zaman ismine ne diyeceğiz? Siklopenten. Yerini göstermeme gerek yok. Bir tane var zaten. Hocam iki tane var. Artık yerini göstereceğim. Peki nasıl numara vereceğim? 1, 2, 3 mü diyeyim? 4'e pi bağı gelir. Pi bağlar öncelikli olduğu için nereye 1 demem lazım? Bak 1'i buraya değilsem 2, 3, 4, 5 gelmem gerekiyor. Benim için öncelik pi bağlarına küçük numara vermektir. Peki geldiğimde o zaman ne diyeceğim? 5 metil diyeceğim. 5'te metil bağlı. Siklopenten. Şimdi ne yapacağım? 2 tane var. Yerini söyleyeceğim. Birinci karbon atomunda virgül, bir de üçüncü de var. Ne diyorum? Siklo penta penta dien diyeceğim. Dien. Yapıya iki tane pi bağlının bağlı olduğunu göstermek zorunda kaldım. Geldim aşağıdaki yapıya. Önceliğim neresi? Şurası oldu. Biri buraya koydum. 2, 3, 4 ve 5 şeklinde geldi mi? Okurken nasıl okuyacağım? Şuraya yazayım. 3 etil. Hocam 3 etil. Başka? 4'te kim var? 4'te metil var. Yapı kaç karbonu? 5 karbonu. Siklopentandı. Pi bağ var o zaman ne diyorum? Siklopenten diyeceğim. Siklo Penten şeklinde karşımıza getirmiş olduk. Yani halkalı yapılardaki kurallar aynı. Sadece alken diyorum. Alkenlerin isimlendirme mantıkları ne yapıyorum? Sadece pi bağını önceliğe katıyorum. Önceliğim burası olacak. Şimdi hocam 6 karbonlu bir yapı çizmişim. Burası hegzan yapısıdır. Halkalı yapı olduğu için siklohegzandır. Pi bağı varsa siklohegzan diyeceğiz değil mi? Ne diyoruz? Siklohegzan şeklinde karşımıza getirmiş olacağız. Alken bağlı. Hocam iki tane var. Numara vereceğim. Nasıl olacak? Pi bağını araya alacağım önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mesela burada şunu da sorabiliyorsunuz. Hocam peki ben buraya 1 desem de bir şey fark etmez. İki türlü de aynı sayılara gelirsin. 1, 2, 3, 4 geliyorsun. 1'de ve 4'te de denk geleceksin yine. Nasıl söyleyeceğim? Yerlerini söylemek zorundayım. 1,4 siklo hexa dien diyeceğiz değil mi? Dien yani iki tane alkenin bağlı olduğunu söyleyeceğim. Geldim buraya. Nasıl numaralandıracağım? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyelim mi? Ben buraya mı 1 diyeyim? Şuraya mı 1 diyeyim? Nasıl gideyim? Benim için öncelik pi bağını içeriye almaktı. Aynı zamanda dallanmayı da küçüğe getireceğimizi düşün. O zaman şuraya 1 dersem 2 burası hem dallanmayı araya almış olurum hem de pi bağını önceye çektim. 3'e de burayı demiş olurum. 4 dedim, 5 dedim, 6 dedim ya. Yazarken dikkat edin, burası etil dallanmasıdır. Burası metil dallanmasıdır. Alfabetik öncelik kimde? Etilde. Nerede etil var? 5'te. Demek ki 5 etil. Tiremi çizdim. 2'de kim var? Metil var. 2 metil. Şimdi 2 tane pi bağı var. 1'de ve 3'te. O halde ne diyorum? 1,3 siklo hexa dien şekline getireceğim değil mi? Siklo hexa dien olarak karşımıza getirmiş olacağız. Tamam mı? Numara vermemiz ve şeklimiz tamamen buradan ibaret olacak. Peki. Son olarak da alkenlerin özellikleriyle şöyle bir toparlayalım gençler. Nelerden bahsettik? Birinci olarak şunu dedik. Alkenlerin de yapısı alkanlar gibi apolar yapıda olduğu için suda çözemeyeceğim. Çünkü hidrokarbonlar apolar özelliğe sahiptir. Apolar yapılı olduklarından dolayı London çekim kuvvetini etkin olarak görüyorum. Şimdi bu arada apolar deyince biraz önce dedik ya siz polar karakteri daha yüksektir diye. Şimdi arkadaşlar her şeyde polar karakteri katabileceğiz. Ancak polar karakterize yani geometrik şekli yüzünden buraya bir polarite devreye giriyor. Bu yüzden onu hocam direkt hidrokarbon görünce apolar deyin demiştim. Deyin zaten gençler. Bunu özellikle sormak istiyorsa zaten cis izomerini özel bir şekilde sorması gerekiyor. Başka türlü işin içinden çıkamazsınız zaten. Tamam mı? Yani hidrokarbonları hepsini apolar bilin. Sana cis formunu sorarsa özel bir form sormaktadır. Bunun polar diğerinin apolar olduğunu unutma. Devam et. Molekülündeki karbon sayısı artarsa London çekim kuvveti artar. London çekim kuvveti artarsa molekül ağırlığı arttığından dolayı ne diyoruz? Kaynama noktasını arttırmış oluruz.
Ünite sonuna kadar bu kural geçerli. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artar. Bu kadar. Bak mevzu bu. Peki cis izomerinin molekül polaritesi transa göre fazla olduğundan dolayı cisin kaynama noktası transa göre daha yüksek çıkacak. Tamam mı? Fazla olduğundan dolayı. Yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağı görülmeyecek. Niye? Fon yok ki. Flor yok, oksijen yok, azot yok. Bunlar yok. O yüzden hidrojen bağını göremezsiniz bunlarda. Aynı karbon sayılı alkanlara göre erime ve kaynama noktasının daha düşük olduğunu görürüz. Sebep de aradaki pi bağ. Kırman daha kolay. Bu yüzden erime kaynama noktası daha aşağıya doğru çekilmiş oluyor. Alken yapılarında bulunan pi bağları sayesinde katılma, yanma, yükseltgenme ve polimerleşme tepkimesi gösterecek. Şimdi alkanlarda parafin dedik. Yani etkinliği düşük anlamına gelen parafin dedik. Alkenler böyle değil. Mesela alkan katılma tepkimesi vermezken alken verebiliyor. Yanmayı her ikisi de veriyor. Yükseltgenme tepkimesi verme, polimerleşme tepkimesi verme özellikleri de katmış oluyorum. Bunların hepsi ne yeteneğinden dolayı? Pi bağ yeteneğinden dolayı. Evet şimdi neyden bahsedeceğiz? Bu tepkime türlerini bir incelememiz gerekiyor. Evet gençler, burada videomuzu bir durduralım. Güzelce bir nefes alın, dinlenin. Bir sonraki dersimiz birazcık ağır geçecek. O yüzden tertemiz bir şekilde canavar gibi gelmenizi istiyorum. Güzel bir hava alın, dinlenin, eliniz yüzünüze su çarpın ve bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.